Dinleyelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Hadi ekranımızı paylaşalım ve başlayalım. Bugün yapacağımız işlere. Birinci ekranı sizinle paylaşalım. O şekilde Kerem'in söylediği gibi e, zor ama yapılır mı? Yapılır. Arkadaşınız şöyle yapmış. Tek bilgisayar, tek ekran. Ekranı ikiye bölmüş. Bir tarafta beni dinliyor, beni yazıyor. Diğer tarafta yazıyor. Bu kullanım da var. E, nasıl yapacağınızı göstereyim bunu. Mesela açtık bir tane şu sayfa. E, şunu şöyle yapamadım. Şunu şöyle, benim iki ekran var ya, ikinci tarafa gidiyor. Şunu şöyle en sona kadar yapıştırdığında, nasıl göstereyim bunu? En sona kadar yapıştırdığında bu ekranın yarısı buna geçiyor. Diğer yarısına da istediğin bir şeyi koyuyorsun. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İkinci bir ekran gelene kadar. Ee, tamam. Haydi başlayalım yavaştan arkadaşlar. Hocam benim ekran biraz büyük de. Hocam görünüyor mu ben yoklamada? Yoklamada arkadaşlar dediğim gibi portal üzerinden girdiyseniz görünüyorsunuz. Ben şu anda kontrol etmiyorum onları. Onları hafta sonunda falan kontrol ediyoruz. Yoklamaya kimler katılmış, kimler katılmamış. Portal üzerinden tıkladıysanız linke yoklamada görüneceksiniz. Öyle söyleyeyim. Peki. Hadi yavaştan başlayalım. Hemen girdim internete. Açtım bir Google sayfası. Hemen Colab'ime gidelim. Google Colab. Yeni bir sayfa açalım Google Colab'de. Yeni bir ders. Yeni bir başlangıç. Evet. Yeni not defteri dedim. Yeni bir not defteri açtım. Benim için yeni boş bir not defteri oluşturuyor. Biz kodlarımızı burada Google Colab'de yazıyorduk arkadaşlar. Hatırlarsınız. Şimdi en son geçen ders değindiğimiz, öğrendiğimiz şeylere bir hızlıca bir değinelim. Öğrendiğimiz ilk şey nokta I P Y N B uzantılı bir dosya olduğu için arkadaşlar şu ekrana yazacağın ifade printli algılanıyordu ve direkt ekrana bastırılıyordu. Mesela matematiksel işlemleri direkt beş artı dört yaptığım, beş artı dört yaptığımda ekrana direkt Shift Enter'la çalışıyor bu arada bu. Böyle yakınlaştırayım biraz, görmeniz zor olmasın. beş artı dörde bastım, Enter'a bastım. Şu anda biraz yavaş çalışıyor çünkü ilk seferde bilgisayar bağlanıyor. İlk kodu biraz yavaş çalıştırır, ondan sonra hızlanır. Evet, print yazmadan da ekrana direkt dokuz yazdırıyor. Neden? Çünkü dediğim gibi otomatik olarak printle algılıyordu arkadaşlar. Ama birden fazla ifade yazmış olsak şu kod hücresine. Mesela üç artı bir aşağıya geçtim. dört artı altı aşağıya geçtim. beş artı iki alta geçtim. sekiz eksi bir gibi gibi şeyler yazdım. Şu dört tane şeyi yazdım. Bunu çalıştırdığımda hangisi çalışacak arkadaşlar? Bunu çalıştırdığımda şu anda hangisi çalışacak? Ekranda ne gözükecek? Hatırlayanlar bir yazsın bakayım. Ekranda gözükecek olan şeyi söyleyin. Şu hücre çalışırsa.
Evet. Değil mi Murat? dört artı bir değil. Şu en sondaki, evet, bazıları dört diyor. Bazıları ilki çalışacak gibi bir hataya düşüyor. Evet tamam, yeterli arkadaşlar. Daha yazmayın. En sondaki çalışır arkadaşlar. En sondaki sekiz eksi bir çalışır. Çünkü dediğim gibi bir tek en sondaki ifade printli algılanıyor. Diğerleri printli algılanmıyor. Bunu çalıştırırsam şu en sondaki sekiz eksi bir işlemi yapılacak. yedi yazacak ekrana sadece. E hocam ben üstteki şunun da gözükmesini istiyorum. Bunun da gözükmesini istiyorsan buna print diye bir fonksiyon vermeliydik değil mi? Şunu şöyle parantez içine alın. Başına print yazarsanız bilgisayar şu anda anlıyor ki ha, bu bunu da bastırmak istiyor ekrana. Bunu da bastıracağım. Şu en sonda yazdığını onu zaten otomatik bastıracağım şeklindeydi. Bunu çalıştırdığımda bak hem bu çalıştı. dört artı altı on bastırıldı. Hem de şu en sondaki otomatik print'te bastırıldı yedi. Yani arkadaşlar en sondakinde print yazmaya gerek yoktu. Direkt printle algılanıyordu. Ama diğerlerinde yazdırmak istiyorsak print yazıyorduk. Bu mantığı bir daha bir hatırlattık. Devam edelim. Bundan sonra nelere değinmiştik? Mesela hemen veri tiplerini bir hatırlayalım. Bunlar hatırlatma. Şu anda hatırlatma kısmındayız. Veri tiplerimiz neydi veri tipleri? Hemen başlayalım. Birinci ilk öğrendiğimiz veri tipi arkadaşlar integer'dı. Int diyorum artık. Kısaltmasını yazıyorum sadece. Int. Buna tam sayı diyorduk değil mi? Int verilere tam sayı diyorduk. Böyle bir, üç, beş, yedi tam, tam olan sayılara integer diyorduk. İkinci öğrendiğimiz veri tipi float'tı. Bunlara da ondalıklı sayı diyorduk. Değil mi? Böyle virgüllü sayı. Yani virgüllü sayı görenler virgüllü sayı. Ama burada önemli bir nokta vardı. Virgül kullanmıyorduk. Nokta kullanıyorduk değil mi? Nokta kullanıyorduk. Mesela işte virgüllü ne diyelim sekiz buçuk yazmak istesem. sekiz buçuk yazmak istesem sekiz nokta beş dersem bu sekiz buçuk olarak algılanıyor bilgisayarın gözünde. Tamam. Nokta kullanıyorduk ondalık sayıda. Bir sıkıntı yok. Ders kaydını başlattım Azra. Evet. Bu öğrendiğimiz ikinci veri tipiydi. Başka da öğrenmedik herhalde. Sadece int ve float öğrendik değil mi şu anda? Tamam. Bugün bazı şeyler bir tane daha öğreneceğiz diyelim. Peki hazırsak haydi artık bugünkü asıl konumuza geçelim. Bugünkü asıl konumuz şu anda şuraya bir metin ekleyeyim ilk önce başlık. Bugünün konusu arkadaşlar değişken atamaları. Bunu nasıl yaptım bu arada onu da söyleyeyim. Yani şurada kod, kod hücresi ekleyebiliyorsun ya arkadaşlar. Şu kod hücresi ekleye bastın mı kod hücreleri ekliyor benim için. Kod, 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 kod. Şunlar kod hücreleri. Silelim şimdi. Aynı şekil kod hücresi değil de metin hücresi de ekleyebilirsin. Şu metine basın, artı metine basın. Başlık atacağınız zaman yeni bir derse başlıyoruz. Yeni bir konu olacağı zaman artı metine basın. Senin için metin hücresi oluşturuyor. Şurada metin. Yazacağın şeyler çıkacak ekrana. Ama burada önemli. Metin hücresinin önüne o yorum satırı koyuyorduk ya, hatırlıyor musun? Yorum satırı yapmak için şu iş, işaret vardı ya. Bu işareti koymalısınız. Bu işareti bir defa koyarsanız en büyük başlık oluşur. Mesela şöyle diyelim. Bu en büyük başlık. Bunu böyle çalıştırdığımda en büyük başlık. Hadi bir tane daha metin hücresi yapalım. Bir tane daha metin hücresi yapalım. Bu sefer iki tane koyalım onu. Bir, iki. İki tane bunu koydum. Bundan sonra bir küçük başlık diyelim bunun ismine de.
Bak bunun boyutu bir tane daha küçük. Üç tane koysan daha da küçülecek. İşte dört tane koysan daha da küçülecek. Bunun gibi başlıklar koyabiliyoruz. Biz arkadaşlar böyle düzenli yapmak için başlık başlık çalışmak isteyenlere duyurulur. Şuradan metin belgesi oluşturuyorsun. Metinden sonra başlıklarını belirliyorsun. Şimdi başlayalım. Değişken atamalarıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar değişken atamaları, burayı iyi dinleyin. Burası artık programlamacının temeli. Bu değişken atamaları çok önemli. Neye biz değişken atamaları diyoruz? Hemen bir yazalım. Saklamak istediğimiz saklamak istediğimiz verileri bir değişkenin içerisinde saklayabiliriz arkadaşlar. Yani saklamak istediğimiz bilgileri, saklamak istediğimiz verileri bir değişkenin içerisinde saklayabiliriz. Bu ne demek? Konuşacağız. Konuşacağız. Saklamak istediğimiz bazı bilgileri değişkenin içinde saklayacağız. Bu arada WhatsApp sesi gelip duruyor mu size? Yani şunu kapatsam. WhatsApp sesi geliyor mu size arkadaşlar? WhatsApp'tan mesaj atmayın. Ya da kapatayım şurayı. Tamam. Gelmiyor muydu zaten? <laughs> Tamam, gelmiyorsa dursun bir yandan o zaman. Evet. Peki saklamak istediğimiz verileri bir değişkenin içinde saklayabileceğiz arkadaşlar. Değişken dediğimiz şey ne? Peki oluşturacağımız değişkenin ismini biz vereceğiz arkadaşlar. Oluşturacağımız değişkenin ismini biz belirliyoruz. İstediğimiz bir değişken ismi vereceğiz. Yani yaşı biraz ilerlemiş olanlar bunu matematikte yapıyor zaten. X diye bir değişken diyor. X eşittir beş için bazı işlemler yapıyor işte. Ya da Y diye bir değişken belirliyor. Y eşittir yedi için bazı işlemler yapıyor. Bunun gibi. O X ve Y orada değişken olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada da aynı onun gibi değişkenler yapacağız. Ve değişkene atama yapmak için eşittir işareti kullanılır. Evet. En önemli kurallardan biri arkadaşlar. Eşittir. Şuna hatta şöyle bir yıldız da koyalım. Bu bayağı önemli. Eşittir dediğimiz matematikteki eşittirden farklı. Buradaki eşittir atama yapmak için kullanılıyor. Ne demek atama yapmak? Şu arkadaşlar. Öncelikle bir değişken ismi belirliyorsun. Mesela x'ten çok alıştık. X'ten gidelim. X diyelim. X diye bir değişken. Şu anda bu yazdığım değişken ismi. Bu x eşittir. Evet, x neye eşittir? Şimdi neye eşit olacağını ben belirleyeceğim. X dediğim mesela ona eşit olsun. X eşittir on dediğimde arkadaşlar şu anda x değişkeninin içine ben on integer sayısını atamış oluyorum. Ben şunu çalıştırdığımda Shift Enter yapıyorum. Bu hücreyi çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda şu anda bilgisayarın arka planında x'in içerisinde on sayısı var. Şu anda bilgisayar bunu böyle kaydetti. X'in içerisinde on diye bir sayı var. Ama ben bunu ekrana bastırmadım. Hiçbir şeye bastırmadım. Ekrana bastırmak istiyorsam aşağıda başka bir hücrede mesela x deyip çalıştırsam bunu. X deyip bunu çalıştırsam printle algılıyor zaten ne de olsa. Şunu çalıştırsam x ekranda ne yazacak? on yazacak. Neden? Ben x yazdım, on niye yazıyor? Çünkü ben yukarıda x değişkeninin içerisine on atamasını yaptık. Şu işlem x değişkeni içerisine on atamasını yaptık. Tamam. Aşağıda da x'i yazdırdık. Atamayı anladık mı? Eşittirle atıyorsun. Değişkenine bir isim veriyorsun. Araya eşittir koyuyorsun. Sonra atamak istediğin değeri yazıyorsun. Basitçe değişken ataması. Bunda yaşı biraz daha büyük olanlar. Hayır hayır. Bunları yazın tabii ki. Mustafa Atan bunları yazın. Arkadaşlar Kemal ve Alper Alparslan bak. Input input girme bu işlere. Sil. Kemal de Alparslan da niye önden gidiyorsunuz arkadaşlar? Ben burada en temelden gidiyorum yani. Sil, sil. Tamam. Değişken atamalarını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Bera Eren. Tamam, bir tık yavaşlıyorum. Değişken atamaları bu şekilde. İstediğimiz değişkeni istediğimiz değişkeni belirliyoruz ve içerisine istediğimiz atamayı yapıyoruz. Tamam. X'in içine on atamasını yaptım. Şimdi bunun gibi bazı atamalar yapacağız. Bazı işlemler yapacağız. Mesela hadi başlayalım. Tamam. X'in içerisine on atadık ya. Şimdi çarpma işlemini falan siz geçen dersten biliyorsunuz. O zaman şu işlemin sonucu ne olacak sizce? X çarpı üç, dört olsun. X çarpı dört. Bunu çalıştırdığımda ne olacak? Bu x'i on gibi algılayacak. on çarpı dört bunun sonucunu bana kırk olarak döndürecek. Tamam. Anlayabildik mi? X'i şu anda on gibi biliyor bilgisayar. on gibi algılıyor bilgisayarımız. Değişken ataması dediğimiz şey bundan ibaret. Haydi aşağıda başka bir değişken ataması yapalım. Bu sefer başka bir isim verelim mesela. Bu sefer A diye bir değişken olsun. Değişken ismini A belirledim. A eşittir kaç olsun? A eşittir beş olsun. Alıyorum bu değerleri mesela. Bir de B diye bir değişken verelim. B dediğimde üç olsun. Tamam, bunları böyle çalıştırayım bir. Artık bilgisayarın hafızasında A dediğim beşe eşit, B dediğim üçe eşit. Artık ben ne yapmak istiyorsam bunları A, B değişkenleri üstünden yapabilirim. Sadece bu değişken isimlerini yazarak bu işlemleri yapabilirim. Mesela tamam, tane tane ekranda bir A artı B'yi yaptırtalım. Ekranda ne yazacak? A'yı beş, B'yi üç olarak algıladığı için bunu çalıştırdığımda ekranda sekiz yazısını göreceğim arkadaşlar. Evet, en son atacağım notların hepsini Leyla. Evet, burada A artı B çalışacak arkadaşlar. Aynı şekilde eğer ben A çarpı B yapmış olsaydım bunu beş, bunu üç olarak gördüğü için on beş sonucunu bana verecekti. Kısaca arkadaşlar şu A artık beş, B artık üç. Bundan sonra istediğin işlemi yaptırt. Yani istediğin işlemi yaptırtmak sana kalıyor. Değişken atamasının ne demek olduğunu anladık mı? Şimdi bu değişken atamalarında önemli bir nokta daha var. Üzerine yazma. Ona geleceğim de bir örnek daha yapalım. Son üç taneli örnek yapalım. Evet. Şimdi x diye bir değişkenimiz vardı. Hatırlıyor musunuz? X değişkenine biz on atamıştık. Yukarıda bir yerde x değişkenini on atanmıştı. Şu anda şu aşağıda ben x'i çalıştırsam ne olarak hala hafızasına tutuyor? Hala unutmadı bunu. Hala x'in değeri bilgisayarın gözünde on. X'i çalıştırdığımda on sonucunu bana halen veriyor. Şimdi aşağıda ben yeni bir atama yapmak istiyorum. Ve yeniden x ataması yapmak istiyorum. X'in değerini değiştirmek istiyorum yani. X'i ben yukarıda on diye atamıştım. Ama artık değiştirmek istiyorum. Artık on olmasın bu x. X eşittir kaç olsun? X eşittir sekiz olsun mesela. Şu anda yeni bir atama yaptığımda Bunu çalıştırdığımda bilgisayar hangi x'i algılayacak? Şimdi şurada şu x'i çalıştırdığımda şu yukarıdaki onu mu algılayacak, şu aşağıdaki sekizi mi algılayacak? Şöyle bir saniye, Discord'da on diyenler şuna, sekiz diyenler şuna artı koysun bakayım. Tamam, kendiniz yazmayın. Discord'da emoji koyun. onu mu çalıştıracak, sekizi mi çalıştıracak arkadaşlar? Evet. Bravo. sekizi çalıştıracak arkadaşlar. Neden sekizi çalıştıracak? Çalıştıralım bir görelim. X'i çalıştırdığımızda bize sekizi bastırdı. Neden? Çünkü ilk başta sen buna on demiştin de sen bunu değiştirmek istedin. Değiştirdin. X'i sekiz yaptın. X'e sekiz değişkenini atadın. En son atadığın işlem geçerlidir. En son yaptığın işlem geçerlidir. Ve bunun adına da ne diyor biliyor musunuz? Overwriting deniyor bunun ismine de. Overwriting, üzerine yazma. Bu işleme de overwriting, yani üzerine yazma, üzerine yazma işlemi denir, tamam. Yani önceden bir tane değer yazmıştın, önceden bir tane değer atamıştın bir değişkene ama onun üzerine yeni bir değer yazıyorsun. Onun üzerine yeni bir değer atıyorsun. Bunun ismine overwriting diye geçer literatürde ve bu şekildedir. Tamam. Bir sorun yoksa ilerleyelim. Yani önceden belirlediğimiz değişkeni tekrar değiştirebiliyoruz. Bu ayrıntıya da değinelim. Sonra sonra başka nelere değinelim mesela? Evet, bir tane soru yapalım. Bir tane soru göndereyim ben size. Hemen herkes şu sorunun cevabını versin. Kaç tane soru çözelim. Evet, ekranda da var. Ben Discord'dan da atıyorum. Sorumuz şu. X değişkenine üç yüz yirmi dördü atayım. Y değişkenine otuz altıyı atayım. Z değişkenine de yüz elli dördü atayım. Ondan sonra da X sayısıyla Z sayısının toplamını Y sayısıyla çarpın. Şu işlemi bir yapın bakalım. Şu işlemi yapın. Ee, kimse göndermiyor cevapları. Birazdan kaç dakika sonra olsun? üç dakika verelim bunun için yani. Daha yeni yapıyorsunuz. iki ya da üç dakika verelim. Birazdan cevapları atmanızı isteyeceğim. Herkes cevabı yapsın, kodlarını yazsın, çıktısını alsın. Ekran fotoğrafını çeksin, beklesin. Ben gönderebilirsiniz dediğimde Discord'dan göndereceksiniz. Şimdilik bekliyorsunuz. Şu işlemi yapıyorsunuz, bekliyorsunuz. Yapanlar bekliyor. Ekran fotoğrafını alsın ve beklesin. Denilenleri tane tane yapın arkadaşlar. X değişkenini üç yüz yirmi dörde atayın. Y değişkenini otuz altıya atayın. Z'ye yüz elli dörde atayın. Daha sonra da şurada söylenen şu işlemi yapmaya çalışın.
Evet, umarım yapabiliyorsunuzdur. Birazdan cevapları isteyeceğim. Cevapları Discord'da göndereceksiniz arkadaşlar. Discord'da ekran görüntüsü olarak göndereceksiniz. Ekran görüntüsünü de bir daha hatırlatayım sizin için. Mesela şöyle ekran görüntüsü alabiliyorduk basitçe. Benim için en basit yol bu. Windows Shift S tuşlarına bastığımda ekranım kararıyor. Fotoğrafını çekmek istediğim yeri belirtiyorum. Şu alanı çekmek istiyorum mesela. A çarpı B işlemi sonuçta on beş. Şu kodunuzu yazacaksınız ve çıktısını çekeceksiniz. Şurayı çekeceksiniz. Şu anda bu hafızada kopyalandı. Bunu gidip bir daha Paint'e yapıştırmıyorsunuz. Bak bana ödevleri atarken bazıları öyle atmış. Bunu bir daha gidip Paint'e yapıştırmıyorsunuz. Şu anda bu kopyalandı. Direkt gidip mesela direkt WhatsApp'tan kime yollamak istiyorum ben? Ee, Hüseyin'e şuraya direkt yapıştırıyorum. Direkt gönderiyorum mesela. Anlayabildik mi? Direkt WhatsApp'tan istediğiniz yere direkt buraya yapıştır, gönder şeklinde. Tamam. Şu anda kopyalandı hafızada. Bir daha gidip Paint'e yapıştırıp dosyayı kaydetmeyin. Direkt kopyaladığınız an yollayın. Discord'da da aynı şekilde. Şu anda kopyalandı. Discord'da ben şu an bunu yollayacağım. Siz de benzer şekilde birazdan son yirmi saniye arkadaşlar. Hatta hatta çok verdik ya. Şu an gönderebilirsiniz cevapları arkadaşlar. Yapanlar bir cevapları göndersin bakayım Discord'da. Evet. Güzel güzel. Yapanlar arasında hataya düşen var mı diye bakıyorum. Şu anda yapanların hepsi doğru. Evet, bir tane hata var. Niye hata var? elli beş bin dört yüz kırk bulmuş bir tanesi de. Evet, bir tane daha bir ufak hata var. on yedi bin iki yüz sekiz bulmalısınız arkadaşlar. Evet. Hadi başlayalım. Hadi denilenleri yapalım. Tamam. Bunu çalıştıralım. Başlayalım. X değişkenine üç yüz yirmi dört. X eşittir üç yüz yirmi dört olsun. Alt satıra geçtim. Bir atama daha yapacağım. Y eşittir otuz altı olsun. Alt satıra geçtim. Bir atama daha yapacağım. Z eşittir yüz elli dört olsun. Bu atamaları yaptım. Şunu çalıştıralım. Yani alışalım buna. Bu daha güzel. Atamaları burada yaptık. Bunu burada çalıştıralım. Şu anda hafızada artık X'i, Z'yi, Y'yi tutuyor. Bunların hepsini değerleriyle tutuyor. Hangi işlem yapmak istiyorum ben? X ile Z'yi toplayayım. Sonra da Y ile çarpayım. Şimdi X artı Z yapayım. X ile Z'yi bir toplayayım.
Ondan sonra da evet, X ile Z'yi toplayayım. Ondan sonra da çarpı Y yapayım. Ama burada değil mi? İşlem önceliği diye bir şey öğrenmiştiniz. Siz beşinci sınıfta da öğrendiniz, matematikte de öğrendiniz. İşlem önceliği gereği eğer ben şunu şu anda böyle çalıştırırsam yanlış bir sonuç bulacağım. Çünkü neden? İlk önce şuradaki çarpma işlemini yapacak. Önce şu ikisini çarpacak. Ondan sonra X'le toplayacak. Benim istediğim bu değil ki. Bak bunu çalıştırayım. Bunu çalıştırdığımda beş bin sekiz yüz altmış sekiz cevabını buluyor. Önce şu ikisini çarpıyor çünkü. Onun üzerine bunu ekliyor. Ben bunu istemiyorum. Ben ilk önce şu ikisi toplansın istiyorum. Ondan sonra bu y ile çarpılsın istiyorum. Benden istediği bu. O zaman şu ikisini parantez içine mi almalıydık arkadaşlar? Basit bir matematik işlemi değil mi? İşlem önceliğini sağlattırmak için önce burayı yapacağını bilgisayara belirtmemiz için şuraya parantez koyuyoruz. Şu şekilde çalıştırırsam bakalım kaç cevabını verecek. on yedi bin iki yüz sekiz cevabını verecek. Tamam. Anlayabildik mi? Güzel. Şöyle Uğur, Uğur mesela tamam, Uğur'un çözümünü bir göstereyim. Uğur'un çözümü üzerinden görelim. Uğur'un yaptığı çözüm yanlış değil ama uzun. Yani yazılımcıya pek yakışmıyor. Mesela Uğur önce bir atamaları yapmış. Hiç sıkıntı yok. X ile Z'yi toplamış. dört yüz yetmiş sekizi bulmuş. Ondan sonra dört yüz yetmiş sekiz de Y'yi çarpayım demiş. Yani olur ama kulağı yani böyle tutmak yerine böyle tutmuş gibi bir şey oluyorsun. Yani şurada şunu yapmak yerine aynı şu benim yazdığım gibi X artı Z ile şunu parantez al, X artı Z ile çarpı Y diyebilirsin. Yani şurada X artı Z yerine arkadaşınız dört yüz yetmiş sekiz yazmış. dört yüz yetmiş sekiz yazmış. Gene aynı sonucu bulacak. Ama acemice oluyor bu yani. Buraya yazman gereken şey X artı Z parantez içinde. Tamam. Şu daha hoş bir görüntü. Çünkü neden? Şu anda sen bu değişkenin içindeki sayıyı değiştirirsen otomatikman şuradaki işlemler de değişecek. Mesela biz X'i gidelim beş yüz yapalım. X'i beş yüz yapalım. beş yüz olarak bir daha tanımlayalım şunu. Çalıştırdım. Sonra şuradaki işlemin sonucu da değişecek. Bunu da çalıştırayım. Bak, bunun sonucu da yirmi üç bin beş yüz kırk dörde döndü. X'i beş yüz yaptığım zaman. Neyse ama önceki hale dönelim. Soruyu farklı gibi olmasın. Tamam. Bunun gibi yani değişkenlerle çalışmaya alışın arkadaşlar. Normal sayıdan ziyade değişkenlerle işlemler yapmaya çalışın. Ben o kadar karar ki tutamıyorum. Evet. Değişkenlerle çalışmaya alışalım. Tamam. Hazırsak hadi bir tane daha. Evet, güzel. Bazıları açıklama yapıyor Discord'da bilmeyenlere. Tamam. Ama çok fazla yazmayın arkadaşlar. Mesela bak Ela Eylül Zengin. Yani dört mesaj, beş mesaj üst üste bir kişiyi görmek istemiyorum. Çok fazla sabote etmeyin şeyi. Hadi bir soru daha gelsin. Şu soruyu da yapalım. Şöyle buraya da göndermiş olayım. Discord'da da göndermiş olayım. Evet, sorumuz şu. A'ya yedi yüz altmış iki değişkenini, B'ye, B değişkenine dokuz yüz yirmi bir değerini, C değişkenine ise altıyı atayalım. A'nın üç katından B'nin iki katını çıkartalım. Çıkan sonucun da C'inci kuvvetini, yani C dediğim altıncı kuvvetini alalım. Hadi bakalım. Şu da Biraz zaman verelim. Hadi şu işlemi bir yapın bakalım. A değişkenine yedi yüz altmış iki, B değişkenine dokuz yüz yirmi bir değerlerini atayın. C'ye de altı değerlerini atayın. Ondan sonra yapacağınız işlem A'nın üç katından B'nin iki katına çıkartacaksınız. Sonucunda üzeri C'ninci kuvvetini alacaksınız. Kuvvet almayı geçen ders bir ufak konuşmuştuk. Üzeri C'ninci kuvvet, üzeri altıncı kuvvet burada mesela. Bakalım herkes bulmaya çalışsın bunun sonucunu. Bir dakikanız arkadaşlar. Son bir dakika. Denilenleri harfiyen yapın. Açıklamalı sorular soruyoruz burada. A değişkenine yedi yüz altmış iki değerini vereceksiniz. B değişkenine dokuz yüz yirmi bir değişkenini atacaksınız. C'ye de altıyı atacaksınız. Ardından şu işlemi yaptıracaksınız. Hocam C kuvveti derken nasıl oluyor? Bir şeyin kuvvetini nasıl alıyorduk? Ben şurada bir hücre atıp parçaları atayım. Mesela üçün ikinci kuvvetini nasıl alıyorduk? üç üzeri iki işlemi nasıl yapıyorduk? üç üzeri üzeri. İki defa yıldız koyduğumuzda üs alma anlamına geliyordu. Üzeri üzeri iki dersem üç üzeri iki anlamına gelir bu. Yani iki defa üçün çarpımı anlamına gelir. Bunun sonucunu dokuz olarak verecek bana mesela. Gördüğünüz gibi üzeri alma işlemi böyle yapılıyordu. Yaş küçük olanlar belki biraz zorlanıyor olabilir bu işlemde. Evet, cevapları gönderebilirsiniz arkadaşlar bakalım Discord'dan. Evet, evet. Yapılanlarda bir hata görmüyorum. Gönderenlerin hepsi doğru. Evet. Güzel. Tamamdır.
Hı hı. Tamam. Evet. Herkes kapmış bu işi şu atanlardan. Hadi yapalım biz de aynısını arkadaşlar. Denilenleri yapalım. A diye bir değişken. A eşittir yedi yüz altmış iki olsun. B diye bir değişken. B eşittir dokuz yüz yirmi bir olsun. C diye bir değişken daha atayalım. C dediğimde altı olsun. Bunu böyle bir çalıştırayım. Tam hafızada artık A, B, C sayıları var. Şimdi benim yapmak istediğim işlem ne? A'nın üç katından B'nin iki katını çıkartacağım. Yani üç A'dan üç çarpı A'dan üç çarpı A ya da A çarpı üç yazsam bir şey değişir mi? Çarpmanın değişme özelliği var arkadaşlar. İster A çarpı üç yaz, ister üç çarpı A yaz. İkisi de aynı şey demek. üç A diyeyim ben burada. üç A'dan çıkartacağım. Eksi. Neyi çıkartacağım? B'nin iki katını, yani iki B'yi, iki çarpı B'yi çıkartacağım. Sonra bu çıkan sonucun da C'inci kuvvetini alacağım. C'inci kuvvetini nasıl alacağım? Şu sonucun komple C'inci kuvvetini alacağım. Bunu o zaman bir paranteze almalıyım. Şuradaki işlemi ilk önce yapmalı. Şu anda bir sıkıntı olacak mı? Olmayacak. Önce şu çarpmayı yapacak. Sonra şu çarpmayı yapacak. Sonra bundan bunu çıkartacak. Sonra işte şu bulduğu sonucun da bir daha üzeri C dediğim. Üssü üssü C. Çarpı çarpı C. Tamam. Üzeri C. Şu benim istediğim cevabı vermesini bekliyorum. Çalıştıralım Shift Enter. Evet, bize şu cevabı verdi. Ne yaptık biz burada arkadaşlar? A sayısını üç ile çarptık. üç katını bulduk. B sayısını iki ile çarptık. iki katını bulduk. Önce bu işlemler yapıldı. Çarpma işlemi olduğu için. Ondan sonra aradaki eş, eksi işlemi yapıldı. üç A'dan iki B'yi çıkarttık. A'nın üç katından B'nin iki katını çıkarttık. Sonra işte bulduğumuz çıkan sonucu komple parantez içinde şu çıkan sonucu, şu parantez içindeki bu çıkan sonucu bir daha üzeri C dedik. C'nin kuvvetini aldık. C dediğimizde altı, yani altıncı kuvvetini aldık. Çok büyük bir sayı çıktı zaten. Tamam. Evet, dersten açacağını biliyorum. Son iki dakika arkadaşlar. Son bir soru daha sorayım. Bu sorunun cevabını siz uğraşın. Döndüğümüzde bir dahaki dersin başında yapalım ve devam edelim. Bir dahaki dersin başlangıç saatini söylüyorum arkadaşlar. Ee, şu an otuz beşte bu ders bitecek. Bir dahaki derste kırk beşte başlayacak. dokuz kırk beşte herkes portaldan tekrar giriş yapsın. Portaldan giriş yaptığınızda yoklama alınıyor arkadaşlar diyelim. Ve son üçüncü soruyu da atalım. Devam edelim. Hocam böyle de olur değil mi? Bakayım ne yapmış? A'nın üç katı mı? B'nin... İşte bak az önce söylediğim mantık. Evet. Parça parça yapmak. Az önce biri daha böyle yapmıştı. Evet, böyle olmasında bir sakınca yok ama böyle olması biraz acemilik. Mehmet Eymen ne yapmış bak. A B C'yi atamış. A'nın üç katını bulmuş. A'nın üç katı bu. B'nin iki katını bulmuş. B'nin iki katı bu. Ondan sonra sayısal değerlerini, yani şundan şunu çıkartmış, böyle sayı olarak çıkartmış. Sonra dört yüz kırk dört mü çıktı? Bu dört yüz kırk dördün de üzeri üzeri C. Yani o parça parça yaptın. Muhtemelen yaşın küçük diye böyle yapıyorsun. Sorun yok. Ama aynen bu cevaba ulaşır. Ama biraz acemilik yani, böyle uzun uzun e, tek tek hepsini tane tane buluyorsun. Sonra o sayı değerlerini bir daha giriyorsun buraya. Bunu yapmak yerine benim yaptığım çözüme alışsan daha iyi olur. Çünkü ileride uzun kodlar yazacağız, yani zor işler yapacağız.
Diyelim. Haydi bir tane daha göndereyim ve bunu siz uğraşın. Sonra araya gideceğiz. Son bir dakika. Şu soruyu atıyorum arkadaşlar. Discord'dan da atıyorum. Teneffüste buna uğraşın. dokuz kırk beşte görüşürüz. Discord'dan da atıyorum bu soruyu. Sorumuz neymiş? X'e beşi ata, Y'ye on üçü ata, Z'ye sekizi ata. Evet, Y sayısının x'inci kuvvetinden Z sayısının x'inci kuvvetini çıkartalım. Hadi bakalım. Şuna uğraşın. Ben şimdilik kapatıyorum. dokuz kırk beşte tekrar portaldan girişler aktif olacak. İkinci ders görüşürüz.